gece zaman gece zaman hey ben gülüm soba nol davalım hey Sayın Emniyet Müdürümüz ve Kültür Müdürümüzü özellikle halayın başına istiyorlar. Damat Bey. Mecla ki. Alkışı yok mu? Damat Bey. <laughs> Sizin adınızı söylediniz. Hasan Göker. Hasan Göker'le ile evlenmek istiyor musun? <laughs> Sí, sí. Evet. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí.